Ve Erdoğan ağzındaki baklayı sonunda çıkardı. Baktı Kılıçdaroğlu'ndan ses çıkmıyor ama ortak aday olacağını da anladı. Erdoğan da ilk kez kendi sesinden kendi adaylığını ilan etti. Oysa anayasanın 101. maddesine göre Erdoğan'ın adaylığı tartışmalı. Hukukçuların ezici çoğunluğuna göre üçüncü kez aday olmaması gerekiyor. Ama karşı taraf sistem değiştiği ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildiği için Erdoğan'ın ilk Cumhurbaşkanlığının sayılmayacağını savunuyor. Bir kez daha aday olma hakkı olduğunu savunuyor. Şu anda yaptığı birinci sayılır deniliyor. Şimdi oluşacak hukuki kargaşada kararı verecek olansa Yüksek Seçim Kurulu. YSK'nın yapısı belli. En son iptal edilip yenilenen İBB seçimleriyle hangi talimatlarla karar verdiğini biliyoruz. Erdoğan belli ki YSK'daki havayı koklatmış, adaylığının kabul edileceğinden emin olmuş. Yani ikinci kez Cumhurbaşkanlığı yapacak sayılacağından emin olmuş. Zaten Erdoğan istedikten sonra adı ne olursa olsun hangi kurum direnebilir ki? YSK büyük olasılık Erdoğan'ın adaylığını onaylayacak. Aslında anayasaya bakılması gerekiyor ve Anayasa Mahkemesi'nin önüne gelse büyük olasılıkla kabul edilmeyecek olan adaylığı YSK seçim işlerinde en üst yargı makamı sayıldığı için Anayasa Mahkemesi'nin önüne gitmeyecek. YSK'nın verdiği karar oraya gitmeyecek. Ve hukuken tuhaf günler yaşamaya devam edeceğiz. Şimdi konu seçim olunca Yüksek Seçim Kurulu Türkiye'nin en üst yargı organı sayılan Anayasa Mahkemesi ile eşitleniyor. Anayasa Mahkemesi de geçmiş bazı örneklerde konu anayasal bile olsa, direkt anayasaya ilgilendirse bile YSK'nın kararını inceleyemeyeceğinin altını çizmişti. Yani Anayasa Mahkemesi'nin eli kolu bağlı. Şimdi Erdoğan hararetle başta CHP, muhalefetten gelecek adaylığın anayasal değil, aday olamazsın saldırılarını bekliyor. Böyle bir direnç gelmeli ki Erdoğan da ne oluyor ya? Hani bana aday ol, karşıma çık diyordunuz, şimdi korktunuz mu diyerek bir başka propaganda atağı yapabilsin. Öyle görünüyor muhalefet partilerinden, öyle görünüyor ki muhalefet partilerinden Erdoğan'ın adaylığına bir karşı çıkış gelmeyecek bu tarz. Çünkü Erdoğan'ın ağzına koz verilmek istenmeyecek. Zaten karşı çıkmanın da bir faydası yok. Erdoğan adaylığa başvurduğunda kararı YSK verecek, itiraz falan fayda etmeyecek. Karşı çıksan ne olur? Ama şurası da net ki önümüzdeki bir yıl boyunca Erdoğan'ın adaylığının yasal olup olmadığı tartışılacak. Hukukçular kesin karşı çıkacak. Bazı siyasiler de, muhalif siyasiler de aday olamayacağını ama Erdoğan'ın aday olmasına çok sevindiklerini, çünkü kaybetmesi garanti olan Erdoğan'la yarışmanın daha kolay olacağını savunacaklar.
Yani Erdoğan adaylığı konusunda takiye savaşları başlayacak. Takiye, takiye. YSK takiye yapacak. Adaylığını onaylayacak. Muhalefet de takiye yaparak. Çok sevindik çünkü en çok Erdoğan'ın yenilmesi garanti diyecek. Çünkü ülke battı ya. Yani komik günler geliyor. Herkes takiyeli günler geliyor. Tabii Erdoğan'ın, ey Millet İttifakı ben adaylığımı açıkladım. Hani sizin adayınız nerede? Ne oldu? Bir karar mı veremediniz hala? Birbirinize mi gireceğiniz? Diyerek altılı masayı hırpalama salvoları da başlayacak. Bu durumda artık adaylık konusunun altılı masada acilen gündeme gelmesi gerekiyor. Altılı masa Kılıçdaroğlu'nun adaylığında büyük olasılık mutabakata varacak. Zaten mutabakat %100 olmasa bile, yani 6 partide katılmasa bile, biri fire bile verse Kılıçdaroğlu'nun adaylığını ilan etmesi kaçınılmaz bir hal almış vaziyette. Aylar öncesinden de açıklamıştım. Altılı Masa'nın şu andaki en büyük uzlaşması parlamenter sistem. Kılıçdaroğlu da adaylığını açıklarken olası parlamenter sisteme hazırlanmayla ilgili ilk adımlarını da atacak. Neler söylemiştim tekrarlayayım. Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçilince partisiz Cumhurbaşkanı hüviyetine bürünmek için CHP Genel Başkanlığı'nı bırakacağını aylar öncesinden bu kanalda burada söylemiştim. Bizi pek dinleyen olmadı ama bu iş şu anda %99 kesinleşmiş halde. Detaylar da giderek şekillenmeye başladı. Kılıçdaroğlu adaylığını açıklamasıyla birlikte altılı masanın adayı olduğu için parti rozetini çıkaracak ve genel başkanlığı da vekaleten bir genel başkan yardımcısına muhtemelen bırakacak. Seçildiği andan itibaren de CHP Genel Başkanlığından tamamen ayrılacak. Bunun anlamı CHP'nin yeni bir genel başkan seçecek olması, yani hararetli bir iç çekişme bekliyor CHP'yi. Bir başka anlamı da tarafsız cumhurbaşkanı olacak, partisiz cumhurbaşkanı olacak Kılıçdaroğlu seçilirse. Partisi de kalmayacak. Yine aylar öncesinden açıklamıştım. Kılıçdaroğlu Amerika'daki başkanlık seçimlerinde olduğu gibi kabinesini de büyük ölçüde önden, seçimden önce açıklayacak. Ancak şu anda görünen altılı masadaki liderlerin iktidara gelindiğinde oturacakları pozisyonların, üstlenecekleri görevlerin açıklanacak olması. Önden bunlar açıklanacak. Daha çok şekillenmedi ama altılı masadaki liderleri Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı ve veya kabinede aktif görevler bekliyor. Fikir jimnastiği olarak Babacan'ın ekonomiyle, Davutoğlu'nun Avrupa Birliği'yle, Karamollaoğlu'nun teknolojiyle ilgili bakanlıklardan sorumlu olmasını düşünebiliriz. Akşener ise tartışmasız şekilde icraatın başı. Yani eski deyişle başbakanlık koltuğuna oturmuş olacak. Adı belki başbakan olmayacak ama yaptığı iş eski bildiğimiz başbakanın işi olacak. Bu temel görevlendirmelerin yanı sıra birkaç isim daha seçim öncesinde kabinede yer alacak isimler olarak eklenebilir. Dışişleri gibi vesaire gibi.
Ve saadete gelecek olursak, Altılı Masa'nın bir sonraki toplantısı 3 Temmuz'da. Bu kez ev sahibi İYİ Parti, yani Akşener. Altılı Masa'daki bir sonraki birinci turun son toplantısı ise Karamollaoğlu'nun ev sahipliğinde gerçekleşecek. Bir o kaldı geriye Akşener olduktan sonra. Ancak adaylık açıklaması için artık vakit gelmiş görünüyor. Muhtemelen konuyu 3 Temmuz'da ev sahibi olarak Akşener açacak. Kılıçdaroğlu'nun gönlündeki aday olduğunu masaya getirecek. Aslında diğer liderler de bu konunun açılmasına hazırlar. Kuşkusuz başka aday isimleri de gündeme getirebilirler ama Akşener'in aday olarak Kılıçdaroğlu'nu açıkladığını istediğini, o yönde bir gönül isteği olduğunu belirtmesiyle birlikte CHP ve İYİ Parti'nin, yani ittifakın iki büyük ortağının ortak tavrı aslında bir anlamda malumun ilanı, gelmekte olanın ilanı olacak. Çünkü Davutoğlu da, Babacan da kendileri aday olmayı düşündüklerini belirtebilir ve gerçekten de aday olabilirler. Ama Kılıçdaroğlu'nun adaylığı artık Akşener'in çok çok önceden netleştirdiği kararını açıklamasıyla 3 Temmuz'da masada netleşmiş olacak. Bu adaylığa diğer ortaklardan hiçbir karşı çıkış gelmeyeceğini de rahatlıkla görüyoruz. Muhtemelen de masadaki CHP, İYİ Parti sinerjisine bakılarak Kılıçdaroğlu'nun adaylığı üzerinde ilk uzlaşı sağlanmış olacak. Açıkçası Kılıçdaroğlu'nun ortak aday olduğunu deklare edilmesi muhtemelen Ağustos başındaki Karamollaoğlu'nun ev sahipliğindeki birinci tur altılı masa buluşmanın en sonuncusunun çıkışına da bırakılabilir ama İYİ Parti'nin ev sahipliğindeki toplantı sonrası ev sahibi Akşener'in Kılıçdaroğlu'nun ortak aday olduğunu bizatihi kendi ağzından açıklamasını bekliyorum. Bu konuda Kılıçdaroğlu ile Akşener arasında aylar öncesinden bir gönül birliği, bir söz birliği oluşmuş olduğunu da söylersem yalan söylemiş olmam. Zaten epeydir söylüyorum da takip edenler bilir. Şimdi 3 Temmuz tarihini bekleyeceğiz ve Kılıçdaroğlu'nun adaylığının ilan edilmesiyle birlikte 2023 seçim dönemi kampanyası da başlamış olacak. Evet, artık Erdoğan Kılıçdaroğlu yarışı örtülü olarak zaten başlamıştı da 3 Temmuz'dan itibaren resmen başlamış olacak. Erdoğan'dan bir başka ters hamle daha bekliyorum ki o da muhtemelen hadi adayınızı açıklayın da isterseniz erken seçime de gidelim diye bir başka hodri meydan daha çekmesi. Böylece şimdiye kadar hep erken seçim isteyen Millet İttifakı'nı sıkıştırmaya çalışacak ve ben adaylığımı açıkladım, siz şimdi erken seçimden korkmaya başladınız bile diyebilir. Hadi getirin erken seçim teklifinizi biz de bakalım diyebilir. Ancak bana kalırsa ne Erdoğan'ın erken seçim istediği var ne de bugünden başlayarak muhalefetin erken seçime tamam diyeceği var. AKP yıprandıkça yıpranıyor ve 2023 Haziran'daki vaktinde seçim beklendikçe daha da yıpranacağı kesin. Ancak yine de Millet İttifakı'ndaki Kasım'da erken seçim bekliyoruz takıntısı da Millet İttifakı'nın ortak adayını erkenden belirlemesini gerektiriyor zaten.
Neyse, göreceksiniz ne diyorsak o olacak. Bu işin rengi her halükarda 3 Temmuz'da belli olur. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı da Akşener'in ağzından ilan edilmiş olur.